Hüseyin'in Pınar'ının üstü Yamaleşmenin o yol var ya.
Dere yukarı araba gidiyor.
Oraya çıkacak, oraya öğrecene tutunacak.
Öyle mi Ömer abi?
Efendim?
Ayşe'nin fuarının dere. Bir de şu yanındaki o bulunuyor dere var ya.
İki dereyi diyor.
Oralara girmeyen Hüseyin'in fuarına çıkan dere var ya bu dere. Orayı tutan, yukarıyı tutan ortadaki domuz dönmesin kimseye.
Aşağı dereler boş kalsın, boş boş. Aşağı dereye geldi.
Hadi binin hadi.
Turgay, bana bak bana Turgay.
Yok giren yok.
Hüseyin'in Pınar'ına kadar gidiyor.
Oradan ne? Domuzlar mı kaldırmış? Bunu kaldırsa kaldırsa domuz kaldırır ha.
Başka ne kaldıracak?
Bak izlere bak.
Baksana.
Daha taze. Burada da çok domuz var.
Bugün acayip domuz var arkadaşlar. Bugün acayip domuz var.
Nereye gideceğiz hocam?
Çok yükselecekler. Emre yerine geç, Emre yerine geç. Emre yerine geç, Emre demin ki gördüğün yere geç, Emre yerine geç. Etme ya, etme ya. Karşıya geçecekler. Ne diyor?
Karşı. Köpek de var ya. Aha bu tarafa dönüyor.
Köpek nerede?
O taraftan ses veriyor ya. O taraftan ses veriyor.
Buraya gelir o zaman. Kıvrıl yavrum.
Çok güzel. Tamam geliyor.
Şu taş, şu taş, şu taş, taş, taş. Ölme. Heh.
Yerimize, yerimize. Yerimize hoca. Arkasından geliyor. Yamalaşmaya geliyor. Musa burada mısın? Öbür domuz da geliyor.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Oo süper. Süpersin. Tamam aldı o. Aldı o.
Öbür sağırda da ayrı domuz var. Gelecek. Karşıya atladı.
Evet.
Ama zannetmiyorum yükselsin hoca. Hoca gel şu yerimize.
Geç. Yerimize geçelim. Ortadan geçecek herhalde. İkinci geçidi. Alt geçit. Alt geçidi niye? En alt. Şu an. Evet. Her zamanki domuz attığın yere.
Çıkacak hoca. Buraya mı geçecek hoca?
Herhalde. Oraya gel.
Niye çıkmadı?
Daha düşmüş.
Düşmüş değil mi?
He düşmüş.
Gördüm kuyruğunu sallıyor. Gördüm. Ölmüş arkadaşlar, ölmüş. Ölmüş.